Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve Skyblock oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Aslında o ne blok?
One Block oynuyoruz.
Yani one block. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar.
Ay.
<laughs>
Hayır, alamaz. Birbirimize vurmak yasaktı. Arkadaşlar şimdi alanımızı büyütmeliyiz.
Evet arkadaşlar.
Bakın sandık çıktı. Ekmek falan filan. Arkadaşlar şimdi büyüteceğiz burayı.
Arkadaşlar birbirimize vurmaya kapattım.
Büyütmeliyiz.
Bakın ben vuruyorum anca olmuyor.
Lan niye düştüm lan ben?
Ne bileyim ya. Ama 7 tane toprak.
Benden götürdün. Ben kırıyordum, sen götürüyordun.
Aa, ama son anda götürmüştüm ha.
Ben bir tane toprak. Ben kırıyorum, sen götürüyorsun ya. Sen alanımızı büyüt.
O ne ses la?
Yoksa düşüyoruz. Sen alanımızı büyüt. Yoksa aşağıya düşürüyoruz.
Tamam kanka.
Büyüt alanımızı.
13 tane toprakım var.
Ben kırıyorum, sana geliyor.
Gel büyütelim.
Büyüt, sonra ağaç falan çıkacak. Sonra
Gel kırarım.
kırdım.
Aa çimen. Onu sakla.
Aa,
Oo.
sana geldi.
Evet.
Alanımızı büyüt. Her şeyi kendine götürme.
Kanka. Kanka.
Aşağı düşersen her şeyimiz gider. Lan niye öldüm ben?
Yol versene. Ne bileyim ya.
Karpuz gitti.
Yok bende. Kanka son anda tutuyoruz.
Evet, ben kırıyorum, sen tutuyorsun.
Sonra söylüyorum ki.
Sen durma burada, düşeceksin şimdi.
Kanka. Bekle. Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Sen niye alanımızı büyütmüyorsun? Büyütsene ne kadar.
Tamam bekleyin. Kumanda kontrollerini bağlayalım. Çünkü
Odun falan kırıyorum. Sana geliyor hepsi.
gelsin. Kanka sıkıntı mı var?
Hayır. Ama bunlar bana geldi.
Kanka dikkatli ol ha. Ya inek bulsa ölebiliriz. Vay.
Yanlış yere koydum.
Sandık var mı kanka?
Sandık bayak çıktı.
Ne oldu ya?
Sonra sana gelmedi mi? Düştü mü?
Hayır.
Lan düşmüş.
Aa.
Kötü oldu lan.
Kanka ben büyüttüm alanımı. Bekle ben craft
Lan niye düştüm? Sen bana yaklaşınca ben düşüyorum.
koyun.
Koyun mu geldi?
Evet.
Güzel.
Kanka ben odunlar yapıyorum. Bir tane crafting table. Çubuklar. 8 tane çubuk. Bir de kanka bir de Aletler yapacağım yani kılıç.
Sen bana odun kürek falan yap. Çünkü bunları zor kırıyorum.
Kanka yani ben de zorum.
Ne zor lan? Ne kadar odun verdim sana. Görmüyor musun?
Bekle.
Bütün odunları sen götürüyorsun.
Beklesene kanka ya. Bak crafting table yaptım.
Bekliyorum.
2 tane kürek yapıyorum.
Şimdi yap. Sonra iki tane kazma.
Kürekler nerede? Kazma mı? 1, 2. Ya olmadı. Bir tane de kazma.
Tavuk geldi. Güzel.
Kanka al. Kanka atıyorum. Atıyorum.
At.
Attım.
Lan düşüyordu lan.
Son anda tuttum.
Götürdüm. Son anda tuttum.
Bir de envanterden attım. Attım. Al sana bir tane de şey. Ağaçlar da attım. Attım.
Ağaç falan gerek yok.
Attım.
Sen götür.
Hayır.
Sonra
Kanka ben çörek yapıyorum. Çörek.
sen bunları sandığa koy. Sandık yap ve sandığa koy.
Çörek nasıl yapılır?
Oğlum şöyle durayım. Düşüyorum ben. Özür dilerim. Ben kapatmamışım vurmayı.
Aa,
Sana vurdum bilmeden.
ben düşmedim ki.
Lan yapma yapma. Sen de kapatmamışsın.
<laughs> Tamam.
Vurma vurma.
Tamam.
Düşeceğim. Çok baya fazla eşyam var.
Kanka kürekle kır. Çok büyütmeliyiz sahibimizi.
Kırıyorum. Ne kadar toprağımız var. İşletelim de.
Kanka benim 23 tane toprağım var.
İşletmeliyiz. Benim 12.
Al sana atıyorum. 23.
Hayır bana atma bana atma.
Sen sahemizi büyüt.
Ben yapamayacağım.
Yapabilirsin.
Düşerim. Sen yine götürdün.
Ya çekil.
Lan düşeceksin.
Git. Git ya kanka. Benim amcaoğlum yani beceriksiz de yani bilmiyor nasıl yap.
Hayır yapıyorum şimdi.
Ha, inandık inandık.
Ben de yapıyorum. Lan ne kadar eşyam vardı.
<laughs>
Oğlum oynamayacağım lan bir de seninle.
Tamam tamam tamam. Özür dilerim.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Vallahi istemeden vurdum. Vallahi istemeden oldu.
Çok kötü oldu lan. Yapma.
Tamam istemeden oldu.
Çok
Tamam tamam. İstemeden oldu. Özür dilerim. Tamam özür dilerim.
bağışlamıyorum seni.
Ya kırma beni. <laughs> Adımı söyleyeceğim.
Küreğim gitti. Odunum gitti.
Sorun değil.
Topraklarım gitti lan.
Bekle ben sana toprak vuracağım. Gitsene.
Vuracağım lan.
Estağfurullah. Kanka sen git.
Abi, sen bir tane sandık yapmadın mı?
Ben buradan toprak kasın. Evet.
Yapsana sandık, ne kadar eşyan var. Koy içine.
Sandık nasıl? Kanka sandıkım yok. Sandık yok.
Yapsana, yapamıyor musun?
Sandıkım yok. Sandık yok.
Yapsana.
Bekle. Bakayım yap.
Crafting table'ın var da. Yap onunla.
Bakayım yapabilecek miyim?
Sen nasıl Minecraft oynuyorsun?
Aa, buldum buldum.
Evet yapmalısın.
Yapabiliyorum. Ha, kanka burada eşyalarımızı koyacağız.
Güzel.
Tavuk gitti.
Toprak atsana bana.
Yürüsene. Tamam.
Büyüteyim arenamızı.
Bekle kanka. Buraya koyuyorum yemeklerimizi.
Ben hala acıkmadım.
Tamam ben de.
Arkadaşlar
Kanka, kanka attım, atıyorum sana. Al al. Al.
lan gitmişti.
Al. Kanka indi yürü.
Lan yine sen götürdün.
Ya ben ya kanka zamanında götürsene ya.
Sen götürdün. Abi sen götürüyorsun.
Al al.
Lan yine sen götürdün.
Kanka bekle, ben atıyorum sana.
At, atsana.
Gerizekalı götürsene.
Ay, gelmiyor lan. Ha, sen götürüyorsun.
Ya götürdün sen.
Evet götürdüm.
Envanterinde. Beni kandırıyor. Allah.
Lan bayak sen götürmüştün. Bayak sen götürdün.
Evet. Az evvel ben götürdüm yani. Ben de doğru söyleyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim videolarımızı beğenebilir misiniz? Ha, arkadaşlar. Ya, beğenmiyorsunuz. Üzülüyoruz ama bir. Biliyorsunuz.
Arkadaşlar videolarımıza like atsanız Skyblock'un ikinci bölümü gelecek.
Kanka.
Ev yapmalıyız lan. Gece oldu.
Ya yok, gelmez.
Zombiler gelecek. Niye? Zombiler kapattın mı?
Yok ne bileyim ya. Bekle açayım.
Lan gelse ölürüz.
Çok zor koşma. Evet zombiler gelecek. Dikkatli ol.
Gelecek mi o? Onda ev yapmalıyız.
Kanka alanımız güzel oldu.
Ev yapmalıyız şuradan.
Ben yapmıyorum.
Küçük lan tavuka değdi.
Ben yapmıyorum.
Küçük.
Kanka tavuğu vurmasana. Ayıp olsun sana. Ayıp.
Oğlum biraz toprak at bana.
Kanka.
Çabuk.
Neden?
Zombiler gelecek şimdi.
Toprağım yok ki.
Lan nasıl toprağın yok?
Odunun var mı senin?
Lan bir tane odunum var.
Ha ben de tap buldum. Bekle. Ben bir tane şey yapacağım.
Bir tane odunum var benim.
Ben balta yapıyorum.
Lan toprak ver bana. Ev yapayım şurada.
Bekle bekle.
Küçük. Oğlum zombiler gelecek.
Kanka sen benden küçüksün.
Aya baksana batıyor.
Bekle kanka. Atacağım şimdi sana.
Çabuk çabuk. Lan şimdi öleceğiz.
Bekle. Yok kanka. Gelmez zombiler ya.
Lan gelse ne yapacağız? Lan niye gelmedi lan bu zombiler? Zombiler kapattın mı lan?
Hayır.
Onda bu ne?
Ne bileyim ya. Belki zombiler gelmeyecekmiş.
Zombiler istemiyor, gelmiyor. <laughs> Zombiler gelmeyecekse ben bunları kırayım, alanımızı büyüteyim.
Ne yapalım ya biz? Kanka bize taş lazım ya. Bir tane su çıksa yeter bize.
Su bir de lav çıksa taş.
Yeter. Sınırsız su kaynağı yapabiliriz.
Ne sınırsız su?
Ya sınırsız taş.
Evet.
Sonra çabuk çabuk kazıp çoklu taşımız olur. O zaman güzel yaşarız.
Kanka al sana şey atacağım.
Evet.
Al sen bunu götür. Ben sana odun atacağım. Odunlarla şey yap ev.
Odunlar... Hayır hayır, odunlar yok. Odunlarımızı boşa eve harcamıyorum.
Alsana ya.
Lan odunlarla ev yapmayalım.
Yo al.
Hayır.
Odunlarla yapma, sende kalsın.
2 tane odun parçası attın.
Attım her şeyimi. Sana çubuk da attım, toprak da attım.
Bu ne lan? Güzel. Niye her şeyi attın?
Kanka atma bana.
Lan şimdi arka arkaya düşeceksin.
Kanka seni yıkayayım mı?
Yıkma. Hayır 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 hayır.
Gir o anda.
Aklından geçirme.
Bekle bir. Ya kanka gitsin ya.
Lan yap. Diyorum lan, ne yapıyorum? Hiç gülmeli değil.
<laughs> Kanka seni ağlatacağım.
Lan bu tavuklar ne yapacağız? 2 tane koyunumuz olmuş lan.
Bekle ben onları öldüreceğim.
Aa, öldürme öldürme.
Ya.
Çok bize gerekli onlar. Onlarsız hayat yoktur.
Aa, bir tane sandık çıkmadı ya.
Arkadaşlar ben yapamıyordum bunları. Böyle toprak koyamıyordum. Ne oldu lan bana? Gaza geldim video çekince. Evet arkadaşlar.
Evet.
Lan biraz şuradan da yapmalıyız. Benim toprağım bitti. Lan orada diyor musun toprak kasıyorsun?
Bekle ben sana vereceğim.
At bana.
Bir saniye bekle.
Lan tavuklar yumurta attı. Atayım mı? Atayım.
Atma bana. Bekle.
Atıyorum bakıyorum. Tavuk çıkacak mı?
İnşallah tavuk çıkır. Bekle sana top.
Atıyorum. Atıyorum. Lan nasıl atır?
Çıktı mı?
Çıkmadı. Hayır lan.
Ağla za za ağla.
Alamayacağım.
Ağlayacaksın.
Alamayacağım.
Sen kafana koyduğun her şeyi yapamazsın.
Yaparım lan.
Yürü git.
Arkadaşlar şimdi biz
Arkadaşım ben kürek yapıyorum yine.
lan kürek, ne kadar kürek yaptın? Elinle kırsana. Boş boşuna takta, boş boşuna odun harcıyorsun.
Kanka ekmeğimiz bol. Sanırım acıktım ya.
Lan ne kadar büyük yaptık alanımızı. Ben yapıyorum lan hamsını. Hepsini.
Hepsini ne olsun. Ben yaptım senden çokunu.
Hayır.
Yalan söyleme.
Hayır, yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
Ben gerizek.
Çağlı. Sen.
Kanka ben yolumu kaybettim.
Kaybetmezsin. Lan şuradasın.
Şaka lan şaka. Ölecektim ya.
Görünüyor.
Kanka 13 dakika olmuş.
Dakika.
13 dakika olmuş.
Tamam, biraz da kasalım. Videoyu bitirelim. Tamam.
Arkadaşlar gelen seride ikinci bölümünü çekeceğiz. Skyblock'un.
Arkadaşlar bu videoya bol like gelse ikinci bölümünü yapacağız. Tamam arkadaşlar. Part ikinci bölümünü istiyorsanız like atın. Hoşça kalın.